Kazım,
Gulben,
Niran,
Orkun,
Horn,
Ayşe,
Aaron,
Koray,
Melis,
Ezgi,
Onur,
Gamze,
Fahriye,
Cemal,
Sena, Manyas,
Dış karakterler.
Simay,
Hayriye, Azmin, Efsun.
Kazanan Gülben.
Kazandığım için çok mutluyum. Hem okulun başkanı oldum, hem de en güzeli oldum. Bir alkış alalım en çok da kuduranlar için.
Ben varken kazanan kıza bak, delireceğim.
Sena bir şey olmaz, boş ver.
He he sen öyle, sen nasıl bir şey olmaz, ben varken bu pis ezik çirkin varoş kız güzel seçildi.
Ben derken anlamadım Sena. Yani biz de mi çirkiniz Asmin ve ben de mi?
Simay'cım senin beynin çalışmıyor mu? Ben öyle mi dedim?
Ben gayet iyi anladım, sen bize çirkin diyorsun.
İyi o zaman defol git, ne anladıysan anla.
Sena.
Defol.
Sena yapma.
Defol. Geri zekalı.
Kızım hadi geç oldu, yatalım.
Tamam.
Şimdi Gülben gör bakalım beni yenip hava atmak neymiş?
Bu seste neye bir koku var? Yangın var.
Merhaba, günaydın çocuklar. İlk dersimiz kimya. Şimdi deney odasına gideceğiz. Şimdi yoklama alayım. Orkun, Sena ve Gülben okula gelmemiş bugün.
Hocam saçınızı mı boyattınız, değişik olmuş.
Evet, çok güzel bir hocanız var ya.
Evet çocuklar, şimdi elinize bir tane çubuk alın ve kovanın içine oradaki gazdan biraz doldurup çubukla karıştırın. Sonra içine tuz atın, başlayın biraz karıştırmaya.
Ay ben hiçbir bok anlamadım, ne yapacağız şimdi?
Hocam ben yaptım da bir şey olmadı.
Ben de yaptım, bende de kalmadı bozuk bu.
Ay şuradaki makarna kaç paraymış bir bakayım. Oha yani on lira ne çok pahalı.
Aa Nuran, senin ne işin var burada?
Ne demek ne işim var, market alışverişine geldim.
He öyle mi anladım ben de. Dün doğum günüm vardı. Herkes beş tane altın taktı. Kocaman kocaman ya bak.
He güzelmiş, çok pahalıdır.
Evet ha hayt, bunlar özel altınlar, satsam Ferrari alırım. Ha hayt.
Hayriye çekil önümden. Allah aşkına buraya hava atmaya mı geldin?
Aa Nuran, neden sinirlendin ya? Alt tarafı benim. On senin sıfır attının var. Ha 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 hayt. Nuran nereye gidiyorsun? Market alışverişi yapmayacak mıydın? Oh kudur çatla patla. Beni evden kovarsan sen de böyle ezik gibi kalırsın.
Tren bozuldu herkes insin trenden.
Tam da trenin bozulacağı beni buldu. Şimdi nereye kaçacağım ben? Bir dakika, o ses de ne? Gamze kadın.
Sonunda yakalandım pis katil, şimdi öldüreceğim seni. Öleceksin şimdi, sana sıkacağım.
Hayır sen öleceksin.
Senin ne işin var burada lan?
Sen öleceksin.
Hayır, ikiniz öleceksiniz.
Şimdi geberme vakti.
Sizin geberme vaktiniz.